Hendrick's cin çeşitleri. Hendrick's. Gül ve salatalık aşılanmış orijinal Hendrick's Gin'dir. 1999 yılında çıkmıştır. Alkol oranı %41.4'tür. Hendrick's Orbium. Aslında Hendrick's Gin ile en uyumlu tamamlayıcıyı yapmak için yola çıkıldı. Bunun için kinin şurubu hazırlanırken cinin içine kinin ekleme fikri doğdu. Bu da Hendrick's Orbium'u doğurdu. Bu farklı karakterdeki cin sek olarak belki sadece bir buz küpüyle içilebilecek nitelikte. Hendrick's'in üretiminde kullanılan bitkilere ek olarak kinin, pelin otu ve mavi lotus kullanılmıştır. 2017 yılında çıkmıştır. Alkol oranı %43.4'tür. Hendrick's Midsummer Solstice. Leslie Gracie'nin Hendrick's'in küresel marka elçisinin düğünü için hazırladığı özel bir karışımdı. Eşinin düğün buketi için hangi çiçekleri seçtiğini öğrendi ve ona uygun bir cin yarattı. Hendrick's'in üretiminde kullanılan bitkilere ek olarak çeşitli çiçeklerle damıtılmıştır. Daha hafiftir. Sınırlı sayıda üretilmiştir. 2019 yılında çıkmıştır. Alkol oranı %43.4'tür. Hendrick's Absinthe. Absent üretim tekniği ile cin üretim tekniği birbirine çok yakındır. Bu nedenle Leslie Gracie birkaç yıllık denemeler sonucunda Hendrick's Absinthe'i üretmeye karar verdi. Hendrick's Absinthe Batch No. 1 etiketiyle sadece 4000 şişe üretildi ve yalnızca İngiltere'de satışa sunuldu. 2019 yılında satışa sunulmuştur. Alkol oranı %48'dir. Hendrick's Amazonia. Leslie Gracie 2013 yılında yeni bitkiler aramak için Venezuela'ya gitti. Yağmur ormanlarında bir kabilenin yanında kaldı. Yanına aldığı 10 litrelik imbiği kullanarak değişik bitkilerle denemeler yaptı. Akrep kuyruğu bitkisi çiçeksi ve baharatlı aromalarıyla dikkatini çekti. Bu bitkiyi kullanmaya karar verince İngiltere'de yetiştirmeye başladı. İngiltere'de yetişen akrep kuyruğu yağmur ormanlarındaki derinlik ve karmaşıklığı vermese de diğer yağmur ormanları bitkileri de kullanılarak istenilen tada ulaşıldı. Ananas, portakal, lime, guava, ejder meyvesi gibi tropikal aromaları barındırır. 1 litrelik şişelerde ve sadece hava alanlarında satış yapılmaktadır. 2020 yılında piyasaya çıkmıştır. Alkol oranı %43.4'tür.
Hendrick's Lunar. Baharat lezzetleri zengin çiçek özleriyle harmanlanmıştır. 2020 yılında çıkmıştır. Alkol oranı %43.4'tür. Hendrick's Neptuna. Leslie Gracie'nin İskoçya'nın Ayrshire kıyılarından ilham alarak ferahlatıcı bir cin yaratmak istemesiyle ortaya çıkmıştır. Bölgedeki kıyı bitkilerinin mükemmel bir karışımı ve canlı narenciye aromaları vardır. Hendrick's Neptuna bölgedeki kıyı bitkileri, lime limonu, kekik ve kırmızı yosunla aromalandırılmıştır. Sınırlı sayıda üretilmiştir. 2021 yılında piyasaya sürülmüştür. Alkol oranı %43.4'tür. Hendrick's Flora Adora. Lavanta, ahududu, ebegümeci aromaları vardır. 2023 yılında piyasaya sürülmüştür. Alkol oranı %43.4'tür.